Merhaba arkadaşlar. Ben ne açtım arkadaşlar? Kanalı açtım. Oradan artık sizinle buluşuyorum. Sizinle sağlık çalışanlarına nasıl yardım edebiliriz, onu anlatacağım. Ellerimizi yıkıyoruz. Ellerimizi yıkıyoruz. Parmak aralarımızı, baş parmağımızı ve hep banyo yapıyoruz. Temiz oluyoruz. Ve evlerde kalıyoruz. Güvende kalıyoruz. Ve hiç dışarı çıkmıyoruz. Ve vitamin içiyoruz arkadaşlar. Vitamin çok iyi geliyor. Şu koronavirüsün olayı bir geçmedi arkadaşlar ya. Evde kala kala bir hal olduk, değil mi? Dışarı çıkmak istiyorsanız evde bir şey yok ama maskenizi takın. Öyle çıkın. Burada da videonun sonuna geliyoruz. Bay bay arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Burada kapatıyoruz yayını arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Buradan çok çok öpüyorum.